Ne haber? Adı yoktu değil mi çocuk?
Sarı.
Sarı. Ya ne güzel toparlak bir çocukmuşsun ya. Yine toparla. Ha, yine kilo al, tamam mı? Gel bakalım. Bismillah. Bitti, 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 bitti. Aferin. Aferin. Ne haber? Bu sarı çocuğa Giardia testi koymuştuk. Antibiyotiklerle ishalini toparladık. İshal için antibiyotiğe devam ediyoruz ama maalesef kalisivirüs dediğimiz kedi gribi tekrar ortaya çıktı. Kardeşinde varmış. Onu kaybetmişiz maalesef barınakta. Bu çocuk da baskılanmış ama Giardia'dan dolayı tekrar atağa çıktı. Düne kadar farklı bir antibiyotik yapıyorduk ama bugüne itibaren antibiyotiğini değiştireceğiz. Direnç gelişmiş gibi gözüküyor. Şimdi barınakta da çok iletişime geçemediğimiz için antibiyotik için muhtemelen kullandığımız antibiyotiği orada kullandıkları için yanıt alamadık. Burunda küçük bir yarası başladı maalesef bugün. O yüzden bugün hemen kalisivirüs tedavisine başlıyoruz. Anne. Anne.